Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde The Simple Future Tense konusunu işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde, videomuzda be going to konusunu işlemiştik. E, bu yapı da aynı zamanda gelecek zamanda kullanılıyor. Be going to yapısı da öyle. Tabi aralarında ufak ufak farklılıklar var. E, her ikisi de gelecek zamanda kullanılıyor ama e, tabii ki farklılıklar var. Ama önce gelin will yapısını, yani simple future tense'i bir görelim. Önce tablo geliyor. Olumlu cümle, olumlu soru, olumsuz cümle ve olumsuz soru nasıl yapılıyor? Görüyorsunuz. Bu zamanımızın yardımcı fiili will. Bütün öznelerde. Üçüncü tekil, diğer tüm tekil özneler, çoğul özneler hepsini will kullanıyoruz ve akabinde gelen fiil birinci halinde. I will do, I will go, I will come, I will work, I will sleep gibi tüm öznelerde kullanabiliriz. Soru yaparken yardımcı fiilimiz will'i öne alıyoruz öznenin. Gördüğünüz gibi will I do, will he do, will he do, will she do şeklinde. Olumsuz yaparken tabii ki not takısını kullanıyoruz. Will not, e, won't şekilde de kısaltılmış olarak ki bir sonraki sayfada karşımıza gelecek arkadaşlar, yazıldığı gibi okunuyor ve olumsuz soruyu da bu şekilde yaptığımızı biliyoruz artık. Evet. Devam edelim. Evet, olumlu cümlede will şeklinde kullanım fiil herhangi bir ek almaz. Yani fiilin yalın halini kullanacağız. Birinci halini kullanacağız. Yani şöyle formülleştirebiliriz arkadaşlar. Will artı verb bir. I will go, I will come, he will come, they will come, we will come şeklinde tüm özne gruplarında fiilin birinci halini kullanıyoruz. E, olumsuz yaparken gördüğünüz gibi will not ya da won't, az önce de belirttiğim gibi yazıldığı gibi okunuyor. Want ile karıştırmayalım. Want bildiğiniz üzere istemek demek ama won't, will not yapısının kısaltılmış ya da kaynaşmış hali. E, özne ile kaynaştırırız will ki çok yaygın, özellikle I will, I'll. Özellikle I'll, evet bu şekilde okunuyor arkadaşlar. I'll, I'll go, I'll come, I'll sleep, I call you şeklinde çok sık kullanıyoruz. E, yazılışında görüyorsunuz. Tüm özneler için bu geçerlidir. Şimdi gelelim ne gibi yerlerde kullanıyoruz? Bir, konuşma esnasında, yani şu an karar verilen geleceğe yönelik eylemler. Daha çok bu eylemler plansız, anlık gelişen, spontane gelişen eylemlerdir. Oysa ki be going to'da ne öğrenmiştik? Be going to plan yapıyor. Kişi geleceğe yönelik plan yapıyor. Niyeti var. Hangi ne eylem yapacaksa niyeti var anlamında ya da hazırlık yapıyor şeklinde idi. Ama bu tamamen şu an için karar alıyorsunuz geleceğe yönelik. O yüzden çok değerlidir. Çünkü günlük yaşamımızda anlık gelişen, geleceğe yönelik anlık gelişen birçok durum vardır, eylem vardır. Doğal olarak e, will yapısı önem kazanıyor arkadaşlar. Bakın örneklerimize. Örnekten gidelim. Ata diyor ki The cat is hungry. Who will take care of it? Yani kedi acıktı. Kim ilgilenecek onunla, kediyle?
Ece diyor ki I cannot, I'm very busy at the moment. Ben ilgilenemem, şu an çok yoğunum diyor. Bora da diyor ki okay then I'll ya da I will take care of it. Tamam o zaman onunla ben ilgilenirim. Tamamen spontane gelişen bir durum. Atanın kedinin acıktı demesi, e, kim bakacak, kim ilgilenecek kediyle demesi, Ece'nin ben yapamam, bakamam, yoğunum. E, Bora tamam ben hallederim, ben bakarım, ben ilgilenirim şeklinde. Bu arada unutmayın ki will yapısı her zaman dilimize ecek acak olarak çevrilmez. Evet, ecek acak olarak çevrildiği durumlar da var tabii ki ama will eşittir ecek acak demek eksik bilgi olur. Devam edelim. Evet, örneğin bir restorana gittiniz. Garson geldi, menüyü bıraktı, döndü, geldi, dedi ki, sordu ki, Sir, have you decided what would you like to eat? Yani bayım, karar verdiniz mi? Ne yemek istersiniz? Siz de diyorsunuz ki menü elinizde, bakıyor, hatta hala menüye bakıyorsunuzdur. Ya da o an için karar vermişsinizdir menüyü kapatarak I think I'll start with a seasonal salad and then I'll have a beef steak, thank you. Yani diyor ki galiba mevsim salatasıyla başlayıp sonrasında biftek yiyeceğim, teşekkür ederim deyip menüyü veriyorsunuz. O an karar alıyorsunuz. Çünkü siz oraya oturduğunuzda ne yiyeceğinizi bilmiyorsunuz. Ama restorana gelmeden önce yani ben sezon salatasıyla biftek yiyeceğim diye bir niyet, bir plan yaptıysanız bunu will'le değil going to yapısıyla kurarsınız arkadaşlar. Devam edelim. Erman diyor ki the car's junked out, we are right in the middle of nowhere. Yani araba bozuldu, tam kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdeyiz diyor. Tunan da diyor ki don't you worry about that. I'll call Emre and he will come and pick us up. Sen hiç merak etme, kafayı takma diyor. Emre'yi ararım, gelip bizi alır. Yani e, arabanın bozulacağını bilemiyoruz tabii ki. Yolda giderken araba bozuluyor. O an spontane gelişiyor. Ne yapacağız diyor. Emre'yi arayacağız. Gelip o da bizi alacak diyor. Ama şöyle olsaydı, yola çıkmadan önce Erman Tuna'na deseydi ki ya araba biraz sıkıntılı. Yani yolda bozulabilir. O zaman Tunan hmm, o halde biz işte Emre'yi ararız, o gelir bizi arar dediğimizde bir plan durumu olur. Ve bunu da going to yapısıyla he is going to come and pick us up şekliyle söyleriz. Bir diğer örnek. Hilal diyor ki the Wi-Fi is down. Wi-Fi çökmüş, çöktü. I can't connect to the internet. İnternete bağlan bağlanamıyorum diyor. Faruk da diyor ki don't worry, I will ya da I'll reset the router for you. Merak etme, modemi senin için resetlerim. I will reset the router for you şeklinde. Yani o an için o an çöktü, birden çöküyor. Faruk da bunu will tabi spontane gelişen bir örnek olarak yine karşımıza çıkıyor. Evet, umarım yeterli bir anlatım olmuştur arkadaşlar, anlamışsınızdır diye umuyorum. Devam edelim.
Evet, bir başka kullanıldığı yer geleceğe dair kişinin, cümleyi kuran kişinin, sözü söyleyen kişinin tahminini, bilgisini, isteğini, korkusunu, umudunu, beklentisini, fikrini anlatırken de will yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın örneklerimize. I think they will be very successful if they collaborate. Yani diyor ki işbirliği yaparlarsa onlar çok başarılı olacaklarını düşünüyorum. Bu kendi tahmini ya da fikri. Bu bana göre öyle olmayabilir. Ben de tam tersini söyleyebilirim. No, I don't think so ya da I think they will not be very successful even if they collaborate diyebilirim. Yani o da benim e, tahminim, fikrim. Yani kişinin kendi fikrini belirtmesi, tahmini belirtmesi. Devam edelim. I hope you will pay regard to my pieces of advice next time. Umarım bir dahaki sefere tavsiyelerimi dikkate alırsınız. Alacağınızı umuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, will her zaman dilimize ecek, acak olarak çevrilmeyebilir. Bu da umudu tabii anlatıyor. Umarım diyor, inşallah diyor. Devam edelim. I'm afraid that he will ignore what we told him the other day. Maalesef ya da korkarım ki geçen gün ona söylediklerimizi kulak ardı edecek. Bu da kişinin korkusu. I'm afraid diyen kişinin, sözü söyleyen kişinin korkusu arkadaşlar. Bir sonraki örnek. Do you expect that they will make it up? Onların bunu telafi edeceğini mi bekliyorsun? Expect zaten beklentisi olmak. Gördüğünüz gibi bir beklenti. Bir diğer örnek, she will join us for dinner after her meeting. O toplantısından sonra akşam yemeğine katılacak bir bilgi almış. Yani bir bilgisi var konuyla ilgili gibi düşünebiliriz. Evet. Bir diğer örneğe bakalım. Fikir veriyor. Fikrini söylüyor daha doğrusu. I believe he will be a great leader in the future. Bence, I believe, inanıyorum ki gelecekte harika bir lider olacak. Tamamen fikrini yani. Tabii bu bir tahmin de olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu örneklerde kişinin geleceğe yönelik tahminini, bilgisini, isteğini, korkusunu, beklentisini gibi durumları anlatıyor. Evet. üç. Ricada will you yapısını da sıkça kullanırız arkadaşlar. Örneğin will you take a picture of us please? Fotoğrafımızı çeker misin lütfen? Ya da çeker misiniz lütfen şeklinde. Will you let him know that I'll stop by today? Bugün uğrayacağımı ona haber verir misin ya da verir misiniz? Aynı zamanda bu will you yapısını emir, kızgınlık, memnuniyetsiz gibi e, duygularımızı ifade ederken de kullanabiliriz. Örneğin, tabii ki ses tonlamamız çok önemli. Will you trim your nails? They are way too long. Tırnaklarını keser misin? Çok uzadılar. Will you shut up please? Susar mısın lütfen?
Evet. Bir başka kullanıldığı yere geçelim. Geleceğe yönelik bizim meydana gelmesini engelleyemeyeceğimiz, durduramayacağımız eylemlerde de kullanılır. Bakın ne demek istiyorum, örneklerde göreceksiniz. One day everybody will die. Bir gün herkes ölecek. Bunu engellememiz mümkün gözükmüyor. Bir diğer örnek, my son will turn two next week. Oğlum gelecek hafta iki yaşına gelecek. Yani bunu da engelleyemeyeceğiz tabii ki. Flowers will be out in the spring again. Çiçekler yine baharda açacaklar. Örneğinde olduğu gibi. Bir örnek daha. Some people will always complain. Bazı insanlar sürekli şikayet edecektir. Bunu da engelleyemeyiz. Evet, bir diğer kullanıma geçelim. Güzel bir kullanım. Gerçekleşmesini isteyip de gerçekleşmeyen, tepki verdiğimiz, yakındığımız, şikayet ettiğimiz durumlarda won't ya da will not, ki won't kullanımı daha yaygındır. Bunu genelde dilimize bir türlü, hiçbir suretle, ne yapsam, ne yaptıysam, olduğu yok, asla gibi çeviririz. Yani bir türlü olmuyor. Özellikle bunu çok kullanırız. Bir türlü ikna edemiyorum gibi birçok örnek verilebilir. Bakın örneklerimize. We have done our best, but he won't talk. Elimizden geleni yaptık ama ne yapsak konuşmuyor. Bir türlü konuşmuyor şeklinde. Bir diğer örneğe bakın. The app won't install on my tablet. Uygulama tabletime ne yapsam yüklenmiyor. Hiçbir suretle yüklenmiyor. Yüklenmiyor. Bir türlü yüklenmiyor şeklinde. Yani bir yakınma, bir tepki veriyorsun, şikayet ediyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer örnek, we always say to our kids to tidy up their room, but they won't listen to us. Çocuklarımıza her zaman odalarını toplamalarını söylüyoruz ama bizi dinledikleri yok. Yani hiçbir surette dinlemiyorlar bizi şeklinde. Bir örnek daha, my headphones won't connect to my phone even though Bluetooth is on. Kulaklıklarım Bluetooth açık olmasına rağmen, even though Bluetooth is on, telefonuma bir türlü bağlanmıyor. Ne yapsam bağlanmıyor şeklinde. Evet, güzel bir kullanımdı. Şimdi gelelim kararlılıktan, ısrardan söz ederken yine will'i kullanırız ama bu tür cümlelerde will üzerine baskı, e, vurgu yapılır arkadaşlar. Baskılı bir şekilde. Yazarken özellikle büyük harfle yazarız. Konuşurken bakın şöyle deriz. Where, wherever you go, I will find you. Bakın will'de vurgu yaptık, baskıladık. Yani nereye gidersen git seni bulacağım. Bulurum seni. Bulacağım da deriz, bulurum da deriz. Bir diğer örnek, I will not tell you anything, no matter what you do. Ne yaparsan yapsan hiçbir şey anlatmayacağım, anlatmam şeklinde vurgulu bir cümle yapmış oluyoruz. Emir, tehdit ve yasaklarda da tabii ki kullanırız. Örneğin, you will do this whether you want it or not. Bunu istesen de istemesen de yapacaksın.
Emir, tehdit. Yani bu, iki, bu cümle iki tarafa da gidebilir. Duruma göre tabii ki. Bir diğer örnek, they will not lift a finger unless I want it. Güzel bir cümle. Ben istemedikçe parmaklarını bile kıpırdat, kıpırtmayacaklar. Güzel bir tehdit, güzel bir emir gibi. Evet, devam edelim. Alışkanlıklarımızda ve kişilerin tipik davranışlarında, her zaman yaptığı davranışlarda. Örneğin, he is always late when there is an important meeting. He will be late for this one too. Önemli bir toplantı olduğunda hep geç kalır. Bunu artık alışkanlık haline getirdi. Bu toplantıya da gecikecek. Hani bu alışkanlık haline geldiği için adım gibi biliyorum anlamında. Bir diğer örnek, she will leave all her books on the table and won't pick them up. It drives me crazy. Tüm kitaplarını masada bırakacak ve onları toplamayacak. Bu beni deli ediyor. Her zaman yaptığı tipik bir davranış olarak düşünebiliriz. Söz vermede ve öneride de sıkça kullanılır arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir maddesi. Bakın, do not worry, I'll be there for you. Merak etme, senin için orada olacağım. Söz veriyor. I'll look after your dog when you're away. Siz yokken köpeğinize ben bakarım. Yani söz verme de olabilir, öneri de olabilir. Her iki tarafı da gidebilir. I will not let you down anymore. Bu direkt söz verme, artık seni üzmeyeceğim. I will not ya da I'll not let you down anymore şeklinde. Devam edelim. Koşul cümleleri Type bir yapısında ana cümlede tabii ki sıkça kullanılıyor. Bağlaçlı cümlelerde will yapıları olmuyor arkadaşlar ki onları da tabii ki derslerimizde, videolarımızda anlattık. E, Type bir tabii yine if clause yapısıdır. If yapısı Type bir dediğimiz koşul cümlesi zaten. Yine if clause videolarımızda Type bir bölümünde detaylı bir şekilde açıklama ve örnekler bulacaksınızdır. Ama yine bir örneklere bakalım. I will let you know if they leave earlier. Erken, eğer erken, daha erken çıkarlarsa sana haber veririm. Ya da vereceğim, haber vereceğim şeklinde if yapısını görüyorsunuz. Bir diğer örnek, if she accepts my condition, I'll fetch that. Eğer şartımı kabul ederse onu alıp getiririm şeklinde. Fetch, alıp getirmek anlamında verir. Ya da getireceğim, alıp getireceğim şeklinde. Bağlaçlarla da evet sıkça kullanılıyor ama bağlacın içinde değil, ana cümlede arkadaşlar. Örneğin she will mail you. Bakın bağlaçlı cümle başlıyor. When she comes back from lunch. Yani yemekten döndüğünde sana mail atacak. Bağlaçlı cümlenin içinde arkadaşlar e, will yapıları, gelecek zaman yapıları kullanılmıyor. Devam edelim. We will meet again although her father doesn't want us to. Babası buluşmamızı istemese de tekrar buluşacağız. Yine ana cümlede kullanıyoruz tabii ki. Burada Type birde on, on numaralı maddede yaptığımız gibi.
Evet, gelecek zamanda amaç bildiren cümlelerde so that veya in order that ile de beraber kullanılıyor ki so that, in order that videomuzda detaylı bir şekilde örneklerle e, açıklama yaptım arkadaşlar, bulacaksınızdır. Örneklere bakalım. We are departing now so that we will arrive there before midnight. Gece yarısından önce oraya varalım diye, so that varmak için ya da şimdi yola çıkıyoruz. Bir diğer örnek, I'm going to call and warn her in order that she won't make a stupid mistake. Aptalca bir hata yapmasın diye in order that onu arayıp uyaracağım. Bu iki cümleyi the simple present tense yani do does'larla da kullanabiliriz arkadaşlar. Yani we are starting ya da departing now so that we arrive. Bakın, we will arrive yerine we arrive. Geniş zamanda yaptık. Aynı şekilde bir sonraki cümlede öyle. I'm going to call and warn her, warn her in order that she doesn't, bakın she won't yerine she doesn't make a stupid mistake. Evet, şimdi gelelim will yapısı ile be going to yapısı arasındaki farka. Yani ikisinin de gelecek zamanda kullanıldığını öğrendik artık, biliyoruz. Ee, şimdi tabii birbirine çok da benziyorlar mutlaka ki ikisi de sonuçta gelecek zamanda kullanılıyor ama aralarında dikkat edilmesi gereken ufak ufak farklar var. Örneğin eşiniz diyor ki my mom arrives tonight. Can you go and pick her up? Yani diyor ki annem bu gece geliyor. Gidip onu alır mısın, alabilir misin anlamında. Siz de diyorsunuz ki really, okay, I will go ya da I'll go and pick her up. Gerçekten mi? Tamam, gidip onu alırım. Şimdi bu örnekte gördüğünüz gibi e, will kullanılma sebebi kişi eşinin annesinin geldiğini konuşma sırasında öğreniyor. Ve onu gidip alacağını söylüyor. Yani plansız, spontane gelişen bir durum söz konusu. O yüzden will kullanıyor. Ama şöyle olursa diyalog, örneğin e, arkadaşınız diyor ki do you have any plans after hours? İşten sonra, after hours bunu verir arkadaşlar. İşten sonra herhangi bir planın var mı? Siz de diyorsunuz ki my wife told me this morning that her mother would come. So I'm going to pick her up after I have finished. Yani eşim bu sabah annesinin geleceğini söyledi. Bu yüzden işten sonra gidip onu alacağım. Hmm. Bu örnekte de niye going to kullandık? Kişi eşinin annesinin geleceğini önceden biliyor. Ve işi bittikten sonra onu gidip alacağını söylüyor. Yani bir plan, bir niyet söz konusu, bir hazırlık söz konusu arkadaşlar. O yüzden will ile going to arasında farklardan biri bu. Yani bu şekilde. Bir diğer örneğe bakın. I guess Beşiktaş will win the match. Bence Beşiktaş maçı kazanacak.
Şimdiki örneğe dikkat edin. Beşiktaş are ahead four one and only ten minutes left. They are going to win the match. Diyor ki Beşiktaş dört bir önde ve sadece on dakika kaldı. Maçı kazanacaklar. Şimdi burada Beşiktaş will win the match dedik. Burada Beşiktaş are ya da they are going to win the match dedik. Şimdi farka bakalım. İlk örnekte kişinin tahminidir. Yani Beşiktaş'ın diğer takıma göre daha iyi olduğunu düşünüyordur e, o an için. Haliyle kendi tahminini söylüyor. Ama ikinci örnekte gördüğünüz gibi on dakika kaldı ve Beşiktaş'ın dört bir önde olduğu için yani bir aksilik olmazsa e, kazanacaklar anlamından dolayı bir going to yapısını kullandık ama e, söz konusu Beşiktaş hiç belli olmuyor arkadaşlar. O yüzden e, durum bu. Evet. Şimdi if cümlelerinde gelecekteki olay if cümlesinde açıklanan eyleme bağlı olmadığında will yapısı yerine be going to yapısı kullanılır. Bakın şimdi örnekler vereceğim, kıyaslayacağız. I'm going to cook some pasta if you want to have some. Hmm. Şimdi bu cümleyi böyle yapalım, kıyaslayalım. I'll cook ya da I will cook some pasta if you want to have some. Şimdi baktığımızda Türkçesi eğer yemek istersen makarna yapacağım diyor. Ama o kadar fark var ki şöyle ki going to yapısıyla yapılan cümle, yani I'm going to cook some pasta cümlesi zaten makarna yapacağı anlaşılıyor. Will ile yapılan cümle ise karşı taraf isterse makarna yapacağı anlaşılıyor. Böyle bir fark var. Önemli bir fark. Dikkat edin buna arkadaşlar. Devam edelim. If ile yapılan cümlelerde eğer ana cümle teklif, istek, söz, yetenek gibi durumlardan bahsediyor, bahsediyorsa will kullanırız. Örneğin, I will let you know if they get sick. Eğer hastalanırlarsa onlar sana haber veririm. Bir, bir teklif. We will help you out if you need any. Ya ihtiyacınız olursa size yardımcı oluruz. Yine bir söz de olur, teklif de olabilir tabii ki bu. You will understand what I'm trying to say if you listen. Eğer dinlersen ne demek istediğimi anlarsın. Hani bir kişinin dinlerse işte yeteneğinden bahsediyor. Gördüğünüz gibi. Yani will ile going to arasındaki temel fark öncelikle şu gelmeli aklımıza. Kısaca özet geçecek olursak. Going to plan yapıyor, geleceğe yönelik; will plan yapmıyor. Spontane, günlük yaşıyor <laughs> diyelim arkadaşlar. O şekilde aklımızda tutabiliriz.
Evet, bir videomuzun da, uzun bir videomuz, uzun bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur anlattığım bilgiler sizler için. E, bu dersimizin e, alıştırmalarını how to speak english nokta online web sitemizde bulacaksınızdır. Sosyal medya hesaplarımı görüyorsunuz. YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.